Merhaba çocuklar. Niloya, Vak Vak, Şakacı Şirin ve Turti ile birlikte biz mangal partisi yapıyoruz bugün. Bakın çocuklar, şişlere dizdiğim domates, biber, et ve patatesleri şimdi bir güzel pişireceğim. Şöyle pişsinler. Diğer taraflarını da çevireyim. Ay çok acıktım. Benim de karnım zil çalıyor. Tamam tamam, merak etmeyin. Birazdan pişmiş olurlar. Güzelce bir pişsinler. Ben de onlar pişerken pilavı hazırlayayım. Burada pirinçlerimi hazırlamıştım zaten. Onları şimdi tencereye alacağım. Ocağın altında yakıyorum. Güzelce kavuruyorum pirinçleri. Tamam. Şimdi de suyunu ilave edelim. Oldu işte. Kapağını da kapatıyorum ve pilavı pişmeye bırakıyorum. Bakalım mangallarımız ne durumda? Diğer taraflarını tekrar çevireceğim. Ay çok güzel koktular. Leziz oluyorlar. Ay daha da acıkıyorum. Kokusu burnuma geliyor. Merak etme Niloya, pişecek şimdi. Tabaklarınızı zaten hazırlamıştım ben sizin. Pilav pişti sanırım. Bir bakayım. Çok güzel olmuş pilav. Tane tane. Tamamdır. Pilavı servis edeyim tabaklarınıza. Mangallar da pişmek üzere. Pilav biraz sıcak. Dikkatli olursunuz yerken, olur mu? Tamam, dikkat ederiz. Tamam. Tamamdır. Bunlar da pişmişler. Şimdi ben sizin için şişlerden çıkarıp servis tabağına alacağım. Hepsini teker teker çıkarıyorum. İşte bunlar da hazır. Hangilerinden yemek istersiniz? Ben bir tane et ve patates istiyorum. Tamam Niloya. Al bakalım. Sen ne istersin Vak Vak? Ben de et ve biber istiyorum lütfen. Tabii ki. Al bakalım.
Bu da biberin. Ben de patates ve biber rica ediyorum. Aa, sen et yemiyor musun şakacı Şirin? Hayır, ben et yemiyorum. Peki o zaman. Seninki de hazır. Son olarak Turti, sen ne istersin? Ben de varsa 2 tane et istiyorum. Ben eti çok seviyorum. Ay ne güzel. Bence sen de et yemelisin şakacı Şirin. Et çok faydalı. Hiç tadına baktın mı? Hayır, bakmadım. Denesen çok seversin bence. Tamam, sizin için deneyeceğim. Ama önce sadece biber ve patates yemek istiyorum. Tamamdır. Tamam. Hepinize afiyet olsun. Çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Hadi bakalım. Ay, lokum gibi pişmiş. Çok güzelmiş et. Gerçekten de harika. Zaten ben mangalı çok seviyorum. Harika. Tekrar ellerine sağlık. Hepinize tekrar afiyet olsun o zaman. Çocuklar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.